Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Allah nasip ederse bugün siyerin çok farklı bir alanını beraber konuşacağız sizlerle. Ee, tekrar ediyorum, eğer e, literatür kullanımında e, benim yeni olduğum bir alan olduğu için e, literatür kullanımında abi o kelimeyi o şekilde değil de şu şekilde kullanıyoruz diye beni çok rahatlıkla uyarabilirsiniz. Tekrar ediyorum. E, yani e, başlığımızın konusu, e, yani daha doğrusu bu dersin konusu ASR-SAADETTE engelli sahabeler. E, alt başlıkta Allah Resulü Aleyhisselam'ın engelli sahabeleri istihdamı ve e, onlarla alakalı davranış modeli. E, tekrar ediyorum, Efendimiz Aleyhisselam'ın e, yani engelli sahabelerle alakalı davranış modelini e, bir doktora tezini esas alarak, e, onu da kaynaklarda gösterdim zaten, e, anlatmaya gayret göstereceğim. E, öncelikle şöyle bir motoyla başlayalım. Hiçbir şey engel değil. Yani insana hizmet ve iyiliği organize etme niyetiniz varsa hiçbir engel sizi durduramaz. Ben sahabenin, yani özellikle engelli sahabelerde gördüğüm şey bu oldu. Yani ya ben kulağım az işitiyor, benim gözüm az görüyor, yani benim ileride göreceksiniz örnek var yani öyle bu savaşta burnum tamamen gitmiş, insan içine çıkacak halde değilim, örnek veriyorum. E ya Amr ibn Cemuh gibi mesela, yani ayaklarım e, işte yani yürüyemeyecek kadar, tırnak içerisinde aynen böyle geçiyor Amr ibn Cemuh, e, Şühedâ-i Uhud'dan, Uhud şehitlerinden. Yine aynı şekilde e, mesela Abdullah İbni Ümmü Mektum'un ben şehit olma şeklini öğrenince hakikaten ilk Şam'a gittiğimde öğrenmiştim. Şam e, ziyaretimde öğrenmiştim. E, Ümmü Mektum'un e, şehit, orada şehit olduğunu. Sancak taşırken bir savaşta şehit oldu. Hatta onu biraz Arap edebiyatçılar böyle birazcık böyle hani metafor da kullanarak şey yapmışlar. Hatta bir ata biniyor. Biraz böyle ordunun gevşekliğini görünce diyor ki beni o tarafa doğru sürün diyor. Oraya korku, size de ümit olurum diyor. Ve o şekilde şehit oluyor. Yani e, Abdullah İbni Ümmü Mektum biliyorsunuz yani yüzde yüz e, yani gözleri görmüyor. Doğuştan mı sonradan arızi bir şey mi? Onu tam olarak bilmiyoruz. Dolayısıyla benim ilk e, yani gördüğüm tespit e, sahabede e, iyiliği organize ederken e, ve e, kötülükle mücadele ederken hiçbir şey onlara e, engel değil. Asıl engellilik kişinin insan olma hasebiyle doğuştan sahip olduğu saygınlığını ve safiyetini koruyamamasıdır. Bu da çok güzel bir, çok hoşuma gitti. Yani e, eğer yani engellilik varsa, bir insan engelliyse e, asıl engellilik fizik engellilik değildir. İnsan olma hasebiyle doğuştan sahip olduğu saygınlığını, yani hani Kur'an-ı Kerim'de diyor ya işte Halaknal insane fi ahseni takvim sonra radadnahu esfele safil. Yani esfeli safile düşecek şekilde insan olma özelliklerini, hususiyetlerini, safiyetini koruyamamasıdır diye de buraya bir e, cümle aldım. Şimdi e, arkadaşlar burada bir e, benim bir yazım çıkmıştı. Belki yani Çağlayan'da girebilirsiniz. Ya üç sandalye diye bir yazı yazmıştım. Üç sandalye. E, bu sandalyelerden bir tanesi bizim burada Cenevre'de, Cenevre'ye yakın olduğum için bizim burada diyorum. İki saat burada benim olduğum yere. E, Cenevre'de, Cenevre Birleşmiş Milletler binasının önünde, ofisinin önünde e, bacağı kırık bir sandalye var arkadaşlar. Bunu belki ileride yine bir derste beraber bu üç sandalyeyi beraber sizlerle şey yaparız. Bu özellikle bu geçici olarak konuluyor bu sandalye. yirmi dört yirmi yedi metre büyüklüğünde bir sandalye bu. Ee, özellikle bu şeylerde mayınlardan dolayı bacağını kaybeden insanların, sivil insanların özellikle acısını Birleşmiş Milletler'e taşıma adına yapılan çok büyük bir heykel. Bildiğimiz sandalye ama bir bacağı kopuk. Yani çok güzel mesajlar veriyor esasında. İkinci sandalye, bu yazıdaki yazdığım ikinci sandalye de bu ekranda görmüş olduğunuz. İsterseniz şöyle biraz büyüteyim. Şöyle bakın ekranda.
Ekran, ekranı abi tasvir edebilir miyiz görme engelli arkadaşlarımız için?
Ee, e, ta, ben evet.
Re- resmi.
Onu ben yapacağım değil mi? Tamam, güzel. Onu yapıyorum. Ee, şimdi ekranda şey görüyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu yani siz onu gönül gözünüzde görüyorsunuzdur ama ben fiziki olarak tarif edeyim size. Ee, tekerlekli sandalyesinden, daha doğrusu şöyle hikayeyi anlatayım daha şey olacak. Utah eyaletinde arkadaşlar e, Salt Lake e, City'de bir e, çocuk yirmi üç Eylül bin dokuz yüz seksen sekizde doğuyor. Fakat engelli olarak doğuyor. Oksijensiz kaldığı için anne karnında, yanlış hatırlamıyorsam, yani oksijensiz kalıyor. Görme yani hem görme engelli hem de boynundan aşağısı felçli bir çocuk hayal edin. Doktorlar çocuğun ismi Matev, sadece birkaç saat yaşayacağını söylüyorlar ama Matev zorlu bir yaşam savaşı veriyor. Bu hususta da en çok en büyük destekçisi anne ve babası oluyor. Bu ciğerparelerini bağırlarına basıyorlar hakikaten. Bütün ömürlerini buna adıyorlar. Matev'e adıyorlar. Ve on buçuk yıl yaşıyor. Yani on bir yaşında e, yaşıyor. on yıl daha yaşıyor. Yani bir saat ömrü kaldı denilen çocuk. Takvimler doksan dokuz yılını gösterdiğinde ise e, Matev hayata gözlerini yumuyor. Tabii evlat acısı yani kolay bir şey değil. Onun e, hayatını ve acısını e, en azından ölümleştir, şey, e, ebedileştirme adına, ölümsüzleştirme adına e, mezar taşı e, şey yapıyorlar, e, projelendiriyorlar tabiri caizse. Mezar taşı yapılmasını istiyorlar. Ve e, mezar taşı çok dünyadaki en ilginç mezar taşlarından bir tanesi arkadaşlar. Bir heykel var mezar taşında. E, heykelde e, bir çocuk, tekrar ediyorum, boynundan aşağısı felçli ve ama bir çocuk. E, tekerlekli sandalyesinden, heykelde tekerlekli sandalyesinden ayağa kalkmış. Yani heykelde bahsediyorum. Ve elini de yukarıya doğru uzatmış bir elini de. Yani artık öldüm, tekerlekli sandalyeden kalktım ve e, yani artık Rabbime kavuşuyorum gibi bir şey. Yani bütün esasen yüklerimden, hastalıklarımdan bir yönüyle e, kurtuldum ve e, Rabbime kavuşuyorum gibi böyle, yani adeta böyle elini uzatmış ve tekerlekli sandalyeden de ayağa kalkmış. Tekerlekli, tekerlekli sandalyesi de hemen orada. E, yani göğe doğru süzülüyor gibi bir e, şeyi var. Şimdi benim engel deyince, en, şey deyince aklıma hep bu geliyor. Yani Hawking'den tutun da bilmem şuna buna kadar. Tekrar ediyorum. Hiçbir şey e, iyiliği organize etme, kötülükle mücadele adına, yani tırnak içerisinde kendi literatürümüzde söylerim, hizmet etme adına arkadaşlar engel değil. Ben e, tekrar ediyorum, bu sunumu hazırlarken gördüğüm şey bu. Şimdi e, öncelikle şöyle bir kısa e, üç beş cümleyle neden biz hemen Allah Resulü'nün hayatına bakıyoruz, sahabenin hayatına bakıyoruz? Ya bu konuda da mı? Yani ya engelli sahabelerin nasıl hizmet ettiği, nasıl hayata motive oldukları, nasıl hizmete motive oldukları, nasıl kendini yetiştirdikleri, nasıl kendini geri çekmedikleri. Ya bunda da mı örnek var siyerde Allah Resulü'nün hayatında? El cevap, bunda da var. Ne ararsanız var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlar sekiz bin üç yüz doksan beş gün risaleti var. Yani üç yüz altmış beş günle yirmi üçü çarptığınız zaman yaklaşık olarak sekiz bin beş yüz gün yapıyor. Ve burada da hemen hemen aradığınız her şey var. Bakın Hoca Efendi bununla alakalı diyor ki, evet asr-ı saadeti milimi milimine olduğu gibi bu asrı taşımanız zaten bilimin verilerine, aklın verilerine ters diyor. Ee, ama ve lakin dinin açık bıraktığı uçları Allah Resulü'nün tebliğ ve hizmet felsefe ve metodolojisini çok iyi anlayarak onun bize bıraktığı uçlardan hareketle birçok meselemizi daha kolay ve rahat halledebiliriz diyor. Eğer konumuz sünnetin ve siyerin önemi olsaydı bu konuyu sizin için daha fazla açardım ama konumuz bu değil. Konumuza bakan yönüyle bize ışık tutsun diye bir iki cümleyle mukaddime olarak bahsedeceğim arkadaşlar.
Dolayısıyla e, asr-ı saadet müthiş bir hazine ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı Allah birçok ayetinde nazara veriyor. Onun uygulamalarında diyor, yani e, ben ona adeta yani ayetlerin böyle e, süzdüğünüz zaman e, böyle damlayan şey şu. Yani bütün Allah Resulü'nün hayatını anlatan, e, daha doğrusu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın nazara verilen bütün ayetlere, yani Allah'ın tabiri caizse kelamına zaman şunu görüyorsunuz. Yani ben ona yaptırdığım her şeyi doğru yaptırdım ve benim gönderdiğim Nebi'nin sünnetine uyarsanız size kendi sevgimi vereceğim. Yani daha doğrusu sizin kalbinize benim kendi sevgimi koyacağım diyor Allah. O sünnete göre yaşarsanız. İki, ben de sizi seveceğim diyor. Üç, günahlarınızı bağışlayacağım diyor. Dört, yaptığınız her işi doğru yapmış olacaksınız diyor. Mesela bununla alakalı Ali İmran suresinin otuz birinci ayeti var arkadaşlar. Diyor ki, Kul in kuntum tuhibbunallaha fettabi'uni yuhibbukumullah. Ya Aysel abla bana şeyi demişti. <laughs> Kendinizi kısa bir tanıtın demişti. Ben onu unuttum. Araya girelim mi? Bir haşiyecik düşelim mi? Çok kısa. Yani tanıtılacak bir tarafım yok. Onu söyleyeyim. Sadece adım İsmet, e, İsmet Macit. E, Sivaslı bir babanın, Yozgatlı bir annenin çocuğuyum. E, bin dokuz yüz doksan doksan dokuz Konya'da kaldım. doksan dört doksan beş e, sezonu Konya Hukuk mezunuyum. E, işte e, Aysel ablanın e, çok muhterem eşi e, Eyüp Hoca'yla işte o dönemde tanıştık. Hakikatli dostumdur. Allah razı olsun. Ben Eyüp Hoca için öyle söylerim. İnsanlığının zekatını e, bana verse ben de insan olurum derim hep öyle. E, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
O dönemde biz beraber çalıştık Eyüp Hocalarla. O Hadim ilçesindeydi. Biz de oraya gidip geliyorduk. O yokluklar içerisinde çok güzel hatıralarımız var. Ee, arkasından doksan dokuzda Almanya'ya geldim arkadaşlar. Almanya'da on dört yıl kadar işte Güney Almanya'da, arkasından Kuzey Almanya'da vazife yaptım. Sonra Orta Almanya diyebileceğimiz N R W'de görev yaptım. Arkasından dört yıl kadar İsviçre'de, bir üç yıl kadar da Fransa'da vazife yaptım. Son dört yıldır da tekrar Almanya'dayım. Yazı heyetleri, ondan sonra işte nasihlik, aklınıza gelen başka işte Türkiye ile alakalı bir iki vazifem var. Onları deruhte etmeye çalışıyorum. Bir taraftan da doktoramı yapmaya çalışıyorum. Ee, arkadaşlar e, herhalde bu kadar yeterli zannediyorum. Bu arada e, tavsiye ederim arkadaşlarımıza, okumak isteyenler varsa diye oranın reklamını yapma adına söylüyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. E, geçen senede bizim Hollanda'daki Sofya Akademi'de de üç yıllık e, ilahiyat e, akademisi o. üç yıl süren eğitimimi orada tamamladım. E, Muhittin Akgülle hocaların, Ayhan Tekineş hocaların, yani medyadan da tanıdığınız için söylüyorum, ders verdiği bir ilahiyat akademisi. Eğer ben ilahiyat okumak istiyorum e, diyorsanız e, oraya online e, rahatlıkla kaydolabilirsiniz arkadaşlar.
Ee, yaklaşık olarak son otuz yıldır da daha çok e, ilgi alanım e, diyeyim. Hep böyle siyeri araştırmaya çalışıyorum. Efendimizin hayatını anlatmaya, şey yapmaya çalışıyorum. iki bin yılından itibaren de Hac ve Umre'ye çok sık gidip gelmeye başladım. Hatta Mekke Medine diye de bir kitap yazdım. Şimdi Almanca'ya çevrildi. Haziran ayında Almancası çıkacak, dua ederseniz inşallah Teala arkadaşlar. Ee, böyle hac ve umre rehberi olarak biraz oraya gidip gelmeye başlayınca siyere ayrı bir e, şeyim. Yani siyer biliyorsunuz Efendimizin hayatını anlatan ilim dalı arkadaşlar. Ee, Aysel abla herhalde bu kadar yeter. <laughs> Yani ben siz tanıtın dediğiniz için tanıtmış oldum kendimi.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun. Allah razı olsun.
Bu dıştan görüntüm, içten görüntümü ben hani Üstad Hazretleri dış içe iç dışa çevrilse diyor ya, yani öyle benden kaçarsınız, onun için iç şey kısmına girmiyorum.